Evet, merhabalar. Bugün Minecraft PE Hardcore'un ikinci sezonuna karşınızdayız. Birinci sezonu 3 bölüm sürdü. Çok kısa sürdü. Çok şanssız bir şekilde öldüm. Burada daha dikkatli olmaya çalışacağım. Ve birazdan da göreceğiniz üzere çok mükemmel başlangıçlar yaptık. Burada işte zora aldım. Görüş açımı uzattım. Koordinatlarımı göster dedim ve oyuna başladık. Evet, çölde doğduğumu zannettim ama etrafıma bakınca hemen yeşillikleri gördüm. Bu savanaydı sanırım derken bir gemi gördüm. Hem de denizin üstündeydi. Yani genellikle batıklar denizin altında kalıyor. Çok şanslı başladım hemen. Böyle odun kestim falan, temel ihtiyaçlarımı karşıladım ve tam gemiye gidecektim. Dedim ki bence kendime bot yapayım çünkü karşımda büyük bir okyanus var gibi gözüküyordu ve bot yapmadan yola çıkmak saçmalık olurdu. Önüme gelen hayvanları öldürdüm, koyun, inek. Yemek de aldım bu şekilde. Tabi onları sonra pişireceğim. Şu anlık gemiye gitmemiz lazım. Gemiye gittiğimde ilk sandıktan bir sürü yemek çıktı. Hem de bir sandık dop dolu. İkinci sandıktan demir ve lapis. Üçüncü sandıktan kitap, kağıt ve bir hazine haritası çıktı. Ben ilk defa bir yemek sandığının bu kadar dolu olduğunu gördüm. Dop doluydu yani. Hemen hazineye gittim. Çarpıya. Burada bunun bir taktiği var, direkt tak diye bulmak için. Hemen kendimi bir konumlandırdım. Emin olduğum zaman da aşağı kazmaya başladım. Evet, burada ben kumları kazarken sonrasında fark ettim. Bir de videoda da fark ettim. Bakın burada kazarken aslında kumlar düşerken yanında sandık gözüküyormuş. Yani ben sandığı bulmuşum. Ama işte o sırada fark etmedim maalesef. Burada hala aşağı kazdım. Hani etrafıma bakıyorum nerede olabilir sandık diye. Ama kazdıkça kumlar da aşağı düşüyordu. Hatta sonrasında da böyle haritadan baktım, hani acaba doğru yerde miyim diye falan. Evet, burada bayağı bir bakıyorum. Çünkü hani haritadaki kareleri sayıyorum. Acaba tam doğru ayarlamış mıyım kendimi derken bir anda yukarı baktım ve sandığı gördüm. Çoktan açmışım bile. Dedim ki Allah Allah, ne ara açtım ki sandığı açtığımda karşıma neler çıktı. Bir sürü demir ve altın ve bir tane elmas. Ve şu zırhlara bakın. Bu zırhlar Minecraft'ta siz yapamıyorsunuz. Sadece zombilerden, iskeletlerden düşürebiliyorsunuz. Tabii yani eğer bir zombi atıyorum o zırhı giyiyorsa siz zombiyi öldürdüğünüz zaman o zırh düşebilir ondan. Düşmeyebilir. Yani bu çok nadir bir zırh ve bende 3 tane vardı. Mükemmel. Mükemmel yani. Neyse, yoluma devam ettim botumla. Çok da koşmak istemiyordum. Böyle karşıma da böyle güzel yapılar, dağlar falan çıktı. Böyle havada uçan adacıklar falan.
Yani yemek pişir falan filan, taş topla. Şu an onlarla ilgilenmek istemiyordum. Birazcık hızlanmak istiyordum. Çünkü kötü bir yerde doğduk ve hani köy bulursam benim yararımaydı diye düşündüm. Burada gittim, gittim, gittim. Birazcık da koşmaya devam ettim. Çünkü hani belki hayvan buluruz diye. Burada bir çimen yeme sesi duydum. Koyun olduğunu düşündüm. Hani yatak yapmak için hemen koyuna yöneldim. Fakat koyun daha yavruydu. Ondan yün çıkmazdı. Neyse, yoluma devam ettim. Ve burada bakın yine ne yaşanmış. Ben bunu videomu editlerken gördüm. Bakın şimdi. Burada sağ tarafıma bakmışım ve ileridekini görüyor musunuz? Bir çatı var orada. Bir ev var. Bir köy var. Yani köyün yanından geçmişim ama görmemişim. Buna ikinci bölümde yani oradaki köye ikinci bölümde gideriz. Hatta bakın şimdi gördünüz mü? Evler iyice gözüküyor. Ben bunu fark etmemişim. Yoluma devam etmişim. Yani yapacak bir şey yok artık, ikinci bölümde hemen o köye gideriz hızlıca. İçindekilere bakarız. Eğer orası daha iyiyse orada kalırız yani. Artık bakacağız. Domuz, koyun, önüme çıkan bütün hayvanları öldürdüm. Artık yatak yapabiliyordum, o yüzden içim rahat. Böyle denizin altında şöyle kocaman bir yarık gördüm ama tabii ki de buraya inmeyeceğim. İnemem de. Dışarı çıktığımda hava kararmıştı. Hemen yattım. Hiç riske atmak istemiyorum çünkü yani bir umutluydum. Hala güzel bir şeyler bulamadım ama umutluydum. Ve işte köy buldum. Yani ormanın içinde ve umutsuzca dolaşırken bir anda karşıma köy çıktı. O kadar mutlu oldum ki. İnanılmaz mutlu oldum. Hemen sandıkları açtım. Ekmek, deri ayakkabı, elma, bir tane kütüphaneci buldum. Köy çok küçüktü. Hemen kendime böyle sandıklar koydum. Hemen kendim için küçük bir alan yaptım. İkinci bölüm evimi de yapacağım. Evimi dışarı yapacağım. Bu sefer yine dağın içine yapmayacağım. Burada biraz taş topluyorum. Çünkü ocak ve taş balta için lazım. <clears throat> Çıkan o botta bulduğumuz demirlerle de kendime demir kazma yaptım. Ben bazı aşamaları atlıyorum çünkü çok yavaş oluyor diye ve yani sıkılmayın diye. Burada sıra sıra bütün etlerimi falan pişiriyorum. Sonra bu köylülerin ağacını yıktım. Ağaçlarını topladım ve yani ağacın üstünde de 4 tane meşale vardı. O meşaleleri de aldım. Hani kömür harcamak istemedim. Zaten kömürüm yok. Şu anlık eşyalarım böyle. Botla denize ilerlediğimde kenarlarda kamışlar vardı. İşte onları ben topladım. 13 tane vardı elimde. Onların hepsini ektim buraya. Biraz taş topladım.
Ve tabii ki de tarla yaptım. Çünkü bir yerde yemek ihtiyacımızı karşılamamız lazımdı. Ben köye baktım ya da bundan sonra bakacağım. Şu an tam hatırlamıyorum. Köyde hiç havuç yoktu. O yüzden bütün havuçlarımı ektim. Havuç önemli. İleride çok altınımız olduğu zaman altın havuç yapacağız. Onlar bizi bayağı bir doyuracak. Burada biraz tohum toplamaya çalıştım. Buğday dikebilmek için. Biraz köylerin patateslerini çaldım ve kendi tarlama ekledim. Kendi tarlamı genişletmek istiyorum. Burada biraz gezintiye çıkayım dedim. Ve sonra onu gördüm. Bu bir okyanus tapınağıydı. Yani bir köyün yanında okyanus tapınağı var. Ne kadar şanslıyım ya. Böyle yanına gittim. Ve şuna bakar mısınız? Kocaman. Buraya ne yapacağım biliyor musunuz? Buradaki bütün suyu kurutacağım. Evet, bu sırada beni etkilediler. Bu okyanus tapınağına yaklaşınca oradaki bu garip canavarlar, balık canavarı mı diyeyim artık neyse. Bunlar beni etkiliyor ve bakın blokları kıramıyorum. Çok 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 yavaş kırıyorum. Bunların böyle bir etkisi var. Hemen inekten süt aldım ve süt içtim. Bu arada o okyanus tapınağını ev yapacağım. Etrafını çevreleyeceğim. Oradaki bütün suyu boşaltacağım ve orası benim evim olacak. Ama çok ileride. Bakın böyle çok güzel ya. O kadar büyük ki gerçekten içine harika şeyler yapacağız. Ama dediğim gibi çok sonra bayağı bir kum gerekecek. Oraya ev yapmak hiç de kolay değil. Neyse, okyanusta ilerledim. Çok şanslı bir köy bulmuştum. Yine süt içtim. Bu arada bir tane bot buldum, yan yatmış. Hemen içindeki sandığa falan bakacaktım ama açıkta bir sandık yoktu. Ben de hiç uğraşmadım bulmaya. Çünkü o blokları kıracağım da suyun altında zaten çok uzun kırıyorum. Hiç uğraşamam yani. O yüzden oradan geçtim gittim. İlerlerken işte ne gördüm? İkinci okyanus tapınağı. Yani böyle bir şey imkansız ya. İmkansız, yan yana. Yan yana iki tane okyanus tapınağı. Mükemmel bir şey. Bu okyanus, bakın orada nasıl ahtapotları öldürüyorlar, gördünüz mü? Öyle uzaktan size öldürebiliyorlar. Biraz tehlikeliler. Bu okyanus tapınaklarının içinde süngerler ve altın bloklar var. Bu süngerlerle zaten suyu boşaltacağım. Burada yine beni etkilediler. Bana neydi? Büyü gibi bir şey yaptılar. Ben de ismini bilmiyorum. Bakın işte bu kadar büyük. Bunun içi bomboş ve ben içine ev yapacağım. Yani gerçekten çok güzel planlarım var şu an. Mükemmel gözükmüyor mu ya? Şurada karşımdaki balık bana doğru geliyor zannettim ve hemen kaçtım. Bu videoyu çekmem yarım saatimi aldı. Siz 9 dakika izliyorsunuz ama gerçekten çok şey bulduk ve yaşadık. Hatta bir köyün yanından bile geçmişiz. Dediğim gibi ikinci bölümde o köye gideceğiz. Güzel bir ev yapacağız hemen başlangıç olarak. Çok güzel planlarımız var. Gerçekten çok hızlı ilerleyeceğiz. Şimdilik görüşmek üzere.